Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir kahvaltılık sos tarifi vereceğim. İsterseniz kahvaltılarda, isterseniz de 5 çaylarınızda her an her zaman yiyebileceğiniz çok lezzetli bir sos. Zaten kırmızı kapya biberin girdiği her şey çok tatlı oluyor genelde. Biz dışarıda odun ateşinde yaptık arkadaşlar. İlk öncelikle kırmızı kapya biberlerimizi yıkayıp odun ateşinde közledik. Ateşin üzerine koyup ve kabuklarını soyduk bu şekilde. Daha sonra arkadaşlar kabuklarını soyup böyle içindeki çekirdeklerini de temizleyip küçük kareler şeklinde kırmızı kapya biberimizi doğradık. Bir kenara hazırladık. Bu önceden hazır olmazsa zaten bayağı uğraştırıyor çünkü. Diğer malzemelerimiz yanabilir. Bunu önceden hazırlamak gerek. Daha sonra arkadaşlar birazcık yapacağımız tencerenin içine zeytinyağı döküyoruz. Zeytinyağı olmasına dikkat edelim. Zeytinyağının ısındıktan sonra yeşil biberlerimizi arkadaşlar isterseniz acı ne şekilde yiyorsanız, isterseniz tatlı karışık da yapabilirsiniz. Bu şekilde doğruyoruz böyle uzun uzun ve ısınan yağımızın içerisine ilk öncelikle yeşil biberlerimizi atıyoruz ve biraz yağda çeviriyoruz yeşil biberlerimizi. Daha sonra arkadaşlar şişe domates diyoruz bu salça yaptığımızda domateslerden. Sıcak suyun içine böyle bir saat önceden falan atalım kaynar suyun içine. Bu şekilde kabukları daha güzel soyuluyor ve domatesimiz ziyan olmamış oluyor. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Domateslerimizin kabuklarını soyduktan sonra böyle normal salata yapar gibi doğradık arkadaşlar. Daha sonra içerisine sarımsağımızı istediğiniz miktarda koyuyorsunuz arkadaşlar. Yeşil biberimizden sonra domatesimizi atıyoruz. Bu da biraz suyunu çekildikten sonra kırmızı kapya biberimizi üzerine ekliyoruz ve daha sonra sarımsağımızı soyup sarımsağımızı ekliyoruz. Daha sonra da tuzumuzu atıyoruz. Bunları bir güzelce kavuruyoruz. Böyle birazcık suyu çekilene kadar kavuruyoruz. Tuzu sizin isteğinize bağlıdır. Bu şekilde arkadaşlar bakın kavuruyoruz. Suyu çekilene kadar daha sonra kavanozlarımıza koyuyoruz. Kışın afiyetle tüketiyoruz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun.